Herkese selamlar. Türk var mı Türk? <laughs>
<laughs> O da diyormuş ki, o da şey diyormuş, var A Q.
Simitçi gibi olduk abi. Var mı Türk? Oo.
Ne lan öyle? <clears throat>
All right, soldier.
Hello guys.
Mark a drop point for your squad and go get after it.
Los platos.
Enjoy your time. Nerede iniyoruz kanka?
Let's land here.
Your time.
Nereye koydu işaret?
Gas is moving in fast. Double time it to the safe zone.
Let's go, my friend.
Ne oluyor lan, atladı. Hello my friend.
Bunlar atladı.
Abi niye atladın?
Emre gel gel.
Tüh. Tamam.
¿Dónde es la verga?
Hello team, all together and okay.
Okay. Hey, este, God, que juntos, sí.
Come on bro, come here. Okay.
Come here.
Que todos juntos, dice el pan.
Oh.
Oha oha oha.
Eliminate all targets in the A O.
Oh.
I'm coming, I'm coming. Oh, no.
Hadi be dur.
No, bro.
Hay Allah kahretsin dur.
Huh?
Ya girer girmez yapma bunu be birader be.
Oh, no.
Adam yalnız iyi silah aldı. Hızlı silah aldı.
Abi çok zor. Çok kötü bir yere düştük ya.
Oh, no. <laughs> You too.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Ben önümdeki adamı hesap etmedim. Görmemiştim daha doğrusu.
Ulan ya.
Don't worry, don't worry.
Şu, hadi bakalım. Umarım canları zor yoksa kaybol.
Aa,
You gave it a solid try.
abi ya.
Time
Murió uno.
Öldün mü?
to head back to base.
Göt. God. Tövbe estağfurullah ya.
Espera, yo voy allá.
Bro, call me by station please.
Here. Yes, yes, yes. Wait for me, wait for me.
Bak.
Don't worry, wait for me.
Beni bekleyin.
Aa! Üzüleceğim.
Ne oldu? Kalk.
I need to get more money.
Aa, is money.
Aha. Oha. Bir kere daha vardı kanka.
Şeyi almışsındır yedek. Tekrar bir savaşma. Ee,
Nasıl oluyor?
Gas is closing in.
şu e, kit gibi duran şey var ya, üzerinde kuru kafa işareti var.
Evet.
O. Onun sayesinde.
E, senin de şu anda var kuru kafa.
O bendeki o olay farklı. <laughs> O Gulag için.
Hostiles have established a SAM turret.
Gulag'da tekrar maç yapabilmen için benim söylediğim. Bu bendeki
Ben daha demin tam zıpladım mı sıkıntı oldu, patladım.
ha.
Ve halata tam tutundum.
Bizdeki farklı.
Sí, río. ¿Tienen dinero, God?
Bizdeki bizdeki diyor ki selan okundu diyor, kenarda bekle diyor.
Cerca, ven. Ven, ven, ven. Sí, por eso.
Yes be, yes. Woohoo! Merto canlandırıyorum kardeşi.
Geldin mi? Oo, süper.
Come me.
Bakayım parama. Abi beş yüz lira nedir ya?
Marking cash.
Abi çok az para ya.
beş yüz de olsa olur. İki, iki bin beş yüz de çocukta var. dörtte var. Çabuk dörde gel. Bro, wait wait.
Hemen geldim.
Wait. Emre Emre is coming.
Yes, I'm coming and money. Give me money. Give money, okay?
Okay, okay, okay.
Please. I'm here.
Come here, come here. Quiero, quiero money.
I'm this here. Okay.
Bringing in recon.
Requesting recon above.
Thank you. Money, money, money. Give the money. Okay, okay. Thank you. Oh wow. Yes, thank you my
Play.
Selamun aleyküm.
brother. Aleyküm selam.
Huh?
Yes, brothers.
Gene yılan gibiyim. Thank you brother. Thank you.
All together. Thank you.
Welcome, bro.
Adam adam. Kral.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçekti.
Sensin be kanki. Her masada varsınız.
Tabii. Şurada lag olmasa var ya.
Evet ya.
Belalımız, belalımız modunda.
Yeah.
Kapıyı kırdı. <laughs>
Vallahi bakıyorum ya, ne var ne yok. Bir yandan.
Abi buralarda bir şey yok mu ya? Tam takır kuru.
Ama burası biraz kurutmuşlar burayı değil mi?
Yani bayağı kuru Emre, öyle böyle değil ya.
Enemy SAM turret active.
Oh.
Let's buy the whip.
Marking enemy. Enemy move. Moving here.
Hadi ya, adam var.
Enemy movement.
Of.
Frag out!
Hey, let's buy the whip.
Enemy movement. Moving here. Taking effective fire!
Friendly loadout drops on the way.
Oo. Oo, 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 oo.
Enemy counter U A V inbound.
Hey, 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 hey.
Oo.
Closing in. Get to the new safe zone.
Oo.
I need medical.
Hostile airstrike incoming.
Kaç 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 topuk.
Contract worth more than usual, so get it done, soldier.
Of. Of, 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 of. Aa!
Gittin mi?
Of. Abi evet, üç kişi ateş ettiler.
Team. Come here, follow me, come here. Okay.
Enemy U A V overhead.
Aha.
Helal.
I saw the light there.
Ha, yer, yerden alsana.
No, vieja los pelos, marico.
They've got a SAM turret online.
Vamos, le metí. ¿Ah?
iki bin iki yüz elli. Okey okey okey.
Ya va, marico, no es que me quedé aquí atrapado con un poco de
Okay, okay.
Move to the safe zone.
gente que me está persiguiendo.
Ne dediğini tam anlamadım ya.
Gas is moving. Your squad mate's in the gulag.
Brother, uh, I don't understand you.
They'll fight for a chance to redeploy.
Bro, sorry, not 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 good English.
Please.
Okay, come here.
Ok,
I can English so so.
ok, ok. Eh, hey, que te morí, ¿quién se murió? Este, es Mary. Ver,
Number four, uh, four. Please uh, come here. Okay. Two.
Aa, öldü.
Two da benim. Dört ya gene mi?
Your squad mate is belly up. They're returning to base.
Four, four. Number four.
here, I'm here, I'm here,
Abi
We can all.
bro.
şu lag işinden nefret ediyorum. Adam mı vardı, ben mi yanlış gördüm?
Okay. Aha, aha evet. Çok iyi.
Yemedi ki.
Aha de, sağ, sağda sağda. Kaçtı. Sağda, sağda kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Çatıdan. Sağ çatı arkandan. Arkan arkana. Aman diyeyim.
Yok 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 yok. Topuk.
Hadi hadi. Çok iyi. Hemen eve, hemen eve. Dangerous. Yes. Güzel. Aa kırmızı kırmızı kırmızı. Sol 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 sol. Kırmızı şey var. Sağ. Arkana. Heh. Aa, arkanda.
Açmışlar. Ya lag'ı nasıl açacağım şimdi ya.
Açmışlar, okey. Aynen ya. Allah kahretmesin.
Go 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 bro. Go.
Abi canın da az aslında iki tane ama neyse.
Vehicle marked.
Araba mısınız?
Aha.
Yes, car. Oh.
Emre yer belirlesene.
Okay. Hı?
Yer belirlesene.
Hemen belirliyorum.
Bro, e, is money money var.
Hemen.
Money var.
Bir dakika.
Burada çok adam var, burada durma hiç. Devam et. Bir dakika abi.
Uh, uh.
Bakıyorum. Evet orası. Şurası.
Aa,
Hı. Çok dikkat. Çok dikkat.
give, give me money, give me money.
Gas is closing in.
Bro.
Relocating safe zone.
Oh, no.
Oo.
Hadi ya. Aa siktir, Emre'yi kaldıramadım. Kanka yanlış bastım, pardon.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Dur, iki bin iki yüz elli.
Bekliyorum, bekliyorum. Hiç sıkıntı yok. Kırmızı var, kırmızı var arkada.
Çok iyi. Gelen var.
Enemy soldier incoming.
Biri geldi, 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 geldi.
Gelen var.
Yes. Ben gidiyorum.
Taking effective fire!
Aa. Nereden?
Uh, there is a sniper.
Bro dikkat et, oradan uzaklaş ya.
Okey.
Yep.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et arkanda. Dikkat et.
Your squad's in the safe zone. You're losing ground.
Eyvallah bro.
Move it.
Hemen geliyorum.
Emre sana burada silah bıraktım bir tane.
Assault rifle here.
Arabayla geldiler, arabayla geldiler. Go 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 go.
Gitti. Emre olduğum yere gel. Burada en azından birkaç bir şeyler alırsın.
Small caliber. Cancel that.
Hemen geldim.
Buradan gidiyoruz. Get in, e, get in the car. Okey. Bunları al, ne varsa bu yerdekini al kanka.
Assault rifle here.
Bunu al. Şurada bir şey var, şunu al. O.
Here.
Kanka.
Arabaya sıkıyorlar ya.
Ah.
Nereden sıkıyor arabaya?
Tú lo ves, God.
Nereden sıkıyorlar arabaya ya?
Okey.
Eh, no sé de dónde está, weón.
Come here, follow me.
Üstünde mi?
Come here. Ya gene lag var ya arkadaş.
Abi çok lag var ya. Lag. Bende de var.
Emre burada bir şeyler var, gel.
Geldim hemen.
Loot cache here.
Su bak bak şurada. Ne varsa al.
Cancel that.
Yelek, yelek falan al.
Quédate.
Adam var buralarda.
Sí, exacto.
Adam var üstümüzde.
Ta gueule, je te
Kaç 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 kaç.
Lo vi.
Buralarda adam var. Yakında adam var.
Enemy movement.
Tamam. Ah.
Takip.
Vamos, pues.
Emre gel.
Loot cache here. L M G rounds here. Shotgun here.
Precision airstrike ready for tasking.
Aa, çok iyi.
Target area marked. You're cleared hot.
Kanka gitmiş ya.
İşaret koydum, adamlar var.
Ya lag var benim.
Moving here. Cancel that.
Benim müthiş bir lag ya.
Ugh! Took a round.
Adamlar var. İşaret koymuştum.
Enemy dropping into the A O.
Biri geldi. Tepede biri var galiba. Alan daralıyor beyler, dikkatli olun.
Estoy pirando.
Gas is moving in. New safe zone located.
Marico, nos van a salir por aquí, por la parte de atrás.
Enemy U A V is online.
Buradan gidiyoruz.
Viste, te lo dije.
We got a field upgrade active.
All
Cancel that.
Se vienen los tiros
stations, a jailbreak
We
de allá arriba.
is active.
got a field up. Cancel that. Cancel that.
Emre go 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 go.
Go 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 go.
Go go.
Moving here.
Go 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 brother.
Oo.
Nereye?
Gel gel gel, kaçabildiğin kadar kaç.
Come on.
Come on abi gel. Gel abi. Come on bro, come on.
Moving here.
Geliyorum.
Jailbreak is active. Watch the skies.
Okay. I'm here. Everybody, come on.
Sacaron.
Emre armor bıraktım, al.
Get to the safe zone. Gas is moving.
Ah, vamos, ven.
Gelen var.
Field upgrade active here.
Llégate, ven, que aquí estamos relajados. Cuidado.
Oo.
Trophy system online.
Bak bak bak.
Cancel that. Moving here.
Şurada bak.
Enemy movement.
Vamos. Llegamos, ok.
Oo kaç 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 kaç. Emre kaç. Gel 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 gel. Come here, come here, come here.
Nereye?
Come here buraya. Buradayım şu an.
Moving here.
Ah siktir.
Hostile U A V in the area.
Everybody, come on. Everybody, yep.
Está aquí, está aquí, está aquí.
Oh, dangerous.
Sí.
Allah.
Kaç kaç lan.
Allah kahretmesin.
Öldün mü Emre, gel buraya gel.
Moving here.
Çok iyi, devam.
Hayır, hayır, hayır. Ölme.
Enemy U A V overhead.
Ölemedim.
Aa. Koş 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 koş.
Tamam. Allah kahretmesin.
Cállate, te lo maté.
Aa burada burada. Kaç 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 kaç.
Hayır.
<laughs>
No.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Marico, nos reventó a plomo a todos.
Kurtuldum.
Abi alana denk geldik ya. Emre süpersin ya, yemin ediyorum. Devam devam devam. Bas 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 bas. Bas <laughs> bas bas.
Come on.
You've got a loadout truck in.
Para yok para buna. Para yok. Para yok.
Allah.
Money is.
Allah kahretmesin.
Kaç abi kaç, devam.
Money problem, alright. Ah.
Oğlum para yok. Kaç, ge- gelen var gelen var geldi.
Ah be geldi.
Geldi. <laughs>
Geldi ya. Saklayayım var şurada.
Siz at siz. Geldi sis at. Geldi arkanda. Arkanda.
No.
Kapıyı kapat. Money money parayı al. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Tamam hemen.
N'importe quoi.
Diğer silahını bununla değiştir.
¿Cómo?
Allah.
Diğer silahında ne var?
Dans le je suis mort.
Bunu değiştir. Tamam. Değiştir.
No te escucho.
Bombaları al. Mermiyi al topuk Emre. Emre topuk. Parayı aldın. Çabuk bizi çağır. Çabuk bizi çağır. Koy amına koyayım.
¿Cómo te voy a volumen?
Çağırıyorum. Okey okey okey. Okey.
Gel.
Oh be.
twenty-five are left. Stay sharp out there.
Oh. Oh.
Beni almadın diyor. Amına koyayım beni al.
Oh.
Oh, oh, bro, I love you.
Oh. Hoppa.
Gelen var. Emre gelen var. Dikkat.
Gulag's closed until further notice.
I love you, my boy. Hey, ahí va uno.
Yeah brother.
Aa.
Taking effective fire!
Abi gelen var. Gelen var.
Bro ben de bir şey istiyorsan vereyim. Vereyim vereyim.
Amına koyayım sen miydin?
<laughs>
Aklım çıktı. <laughs> İstiyorum siktir git. Nasıl bir adamsın sen? Emre dikkat et. Alan geliyor. Hemen kaçmamız lazım. Tuzaklayalım kaçalım.
Tamam.
Kaç devam abi. Mermim yok.
Bro ne istiyorsun ben de bakayım. Nasıl atılıyordu?
Armorla arm, armor lazım.
Armor vereyim, gel gel. Nasıl yapacağım? Allah, alan kapanıyor.
Ç- Allah.
Alan kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. Hayır,
Got gas inbound. Safe zone relocated.
hayır, hayır.
No, marico, no me dio para correr.
Ah be bro ya. Ah be ya.
Ananı satayım.
Sí, al de arriba fue que me
Less than
Sorry.
mató.
twenty-five are still standing.
Sorry ya. Very nice team.
Defeat's only a mindset.
Thank you.
Shake it off and keep pushing.
Was a good game, bro.
Got one.
Bro, play again.
Okay.
Again, again.
Okay.
Another one.